Merhaba, beklediğimiz veriler geldi arkadaşlar. on beş otuz istihdam verileri açıklandı ve istihdam verileriyle alakalı yine önemli verilerin de açıklaması gerçekleşti ve piyasalar ne oldu? Hemen onun değerlendirmesine bulunalım. Piyasalar zaten genel itibariyle yani değerli madenler ve euro tarafı için diyebileceğimiz dolar endeksinin karşısındaki olan varlıklar pozitif taraftaydı zaten gün içerisinde ve dün itibariyle. E, ve şimdi ne yaşadık hemen onu söyleyelim. on beş otuzda devam eden işsizlik sigortası başvuruları verisi geldi. bin yedi yüz on üçmüş, daha önceki bin yedi yüz on üç K, bin yedi yüz on üç bin, bin yedi yüz on beş beklenti içerisindeymiş. bin altı yüz seksen dört geldi. Aslında değerli madenler için kötü olacak bir veri arkadaşlar. Çünkü işsizlik eğer fazlaysa o böl-, yani o ülkedeki, e, özellikle iş gücünün azalması demek satışların, üretimin azalması anlamına geliyor. Yani enflasyonun, talebin azalması anlamına geliyor. Bu da tab-, tabii ki, e, değerli madenlere yarıyordu. Fakat bu verinin yüksek gelmemesi değerli madenler için olumsuzdur. Çünkü işsizlik başvurularına başvuru yapan insan sayısı azalmış. E, verinin açıklaması bu. Bunun yanı sıra, e, gelen verilerden diğer bir diğerini hemen söyleyelim. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları yine iki yüz on iki binden iki yüz beş beklentiye, fakat yüz doksan iki bin gelmiş. Yine az bir veri. Yine değerli madenler için olumsuz diyebileceğimiz bir veri. Bunun yanı sıra fakat, e, dört haftalık ortalamasına geldiğimiz zaman bu işsizlik haklarından yararlanmanın yüz doksan yedi nokta yirmi beşmiş, önceki yüz doksan altı nokta elli gelmiş arkadaşlar. Ortalamanın altında bir, e, veri gerçekleşmiş. Gelelim, e, imalat verisiyle alakalı Philadelphia Fed imalat endeksi yirmi dört nokta üçmüş, önceki beklenti on beş nokta altı, yüzde yirmi üç nokta iki. E, yine beklentinin bir tık aslında iyi diyebileceğimiz veri şeklinde gelmiş durumda bu. Bunun yanı sıra yine baktığımız zaman veriler içerisinde, e, daha çok Fed, Philadelphia Fed ödenen ücretler demiş. yirmi altı nokta elli önceki yirmi üç nokta elli ücretlerde bir düşüş gerçekleştiğini belirtmiş. Bu birazcık pozitif bir veri. E, bu şekilde verilerin, e, gerçekleşmiş, e, açıklaması. Öyle söyleyeyim size. Genel itibariyle, e, fazlasıyla piyasa pozitif bir algılama içerisinde verileri. E, şu an iç-, içerisinde fiyatlamalar nasıl oldu hemen onu açıklayalım. Gram altın T L bin yüz doksan beş T L'den serbest piyasada işlem görmekte. Ons altın bin dokuz yüz otuz. Dolar T L'de ciddi bir artış var. on dokuz bin iki yüz yetmiş, on dokuz bin üç yüzlere dayandığımızı söyleyebilirim. yirmi bin dört yüz kırk Euro'daki fiyat T L bazında, yirmi üç bin iki yüz ellide sterlin T L'deki fiyat diyebilirim. Genel itibariyle duruş gram altında tekrarlıyorum. Pozitif durumda, pozitif süreçte. Ben evet, e, hedefim May-, Mayıs için, Haziran ayı için bin üç yüz elli bin dört yüz ama gram altının bu şekilde yükselmesi de pek hayırlı alamet değil arkadaşlar. Onu söylemek isterim. Önümüzdeki hafta yirmi iki Mart yirmi beş baz puan benim nazarımda kesin gibi görüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. E, ve bu şekilde gelmesi durumunda gram altın T L ve ons altın tarafında kısa süreli gevşemeler olacaktır. Ama orta ve uzun vadede gram altın T L ve ons altın hedefi yüksek rakamlar ve bunları daha önce de belirtmiştim size. Akşam detaylı video aktarmaya çalışacağım. Orada görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum.